Demli çayın yarattığı kalp çarpıntısı ve kardiyovasküler sorunlar. Demli çay, fenolik bileşikler ve antioksidanlar bakımından zengin bir içecektir. Bu yüzden, uygun miktarda tüketim durumunda kalp ve damar sağlığını korur. Fakat aşırı miktarda ve özellikle çok demli olarak tüketim kalp sağlığını bozar. Fazla demli çayda yüksek düzeyde kafein ve tein vardır. Ve bu maddeler kardiyovasküler sistem üzerinde uyarıcı etki yapar. Bu etkiler, ilk önce kalp atım hızının artmasına yol açar. Ardından çarpıntı, palpitasyon ve ritim bozukluklarını tetikler. Kişide eğer kalp sorunları varsa demli çayın zararları daha ciddi sorunlar oluşturur. Kafein duyarlılığı yüksek kişilerde demli çayın zararları daha erken dönemde ve belirgin biçimde ortaya çıkar. Ayrıca, genetik yatkınlığı olan kişilerde demli çay daha ciddi kardiyak sonuçlar doğurur. Özellikle orta yaş ve üzerinde kalp dokusu daha zayıftır. Buna bağlı olarak esneklik yitimi mevcuttur. Dolaşım sisteminin stres faktörlerine karşı daha duyarlı hale gelmesi, fazla kafein tüketimini daha da riskli kılar. Bu yüzden bu yaş grubundaki miyokardiyal zayıflama nedeniyle demli çayın zararları daha kötü sonuçlara neden olur. Kalbin kasılma gücündeki düşüş ve arteriyel sertlik gibi fizyolojik değişiklikler, çay kaynaklı uyarıcı maddelerin olumsuz etkilerini pekiştirir. Ayrıca, uzun süreli ve yoğun kafein alımı, hipertansiyon ve taşikardi gelişimini tetikler. Ki bu da kalp krizi riskini artırır. Dolayısıyla, çay tüketimi genel sağlık durumuna göre dikkat gerektirir. Fazla demli çay içmenin zararları her kişide aynı değildir. Kalp ve damar sağlığı konusunda riskli grupların mutlaka açık çay içmesi gerekir. Demli çayın zararlarına karşı hafif içerikli çaylar iyi bir seçenektir. Örneğin açık siyah çay, ada çayı gibi bitki çayları uygundur. Ancak bunların da bilinçsiz tüketimi bazı riskler yaratır. Nitekim ada çayının aşırı ve uzun süreli tüketimi nörotoksik etkilere yol açar. Ananaslı yeşil çay gibi karışım ürünler metabolizmayı aşırı uyarır. Bu nedenle, özellikle kalp hastalığı riski taşıyan bireylerin çay tüketiminde hekim onayı alması gerekir. Güvenilir poşet çay markaları bu konularda gerekli uyarıları yapmakta.